Çünkü bir tane yolladım. Yok, 350 300 yok, sizde yok. Zaten bütün balıklarınıza baktım. Zaten sade şeyler istiyorum ama o şu mesela çok
Kapalı Çarşı'da hizmet veriyoruz.
16 senedir Kapalı Çarşı'dayız. Ticaretle uğraşıyoruz. Çocuk giyim, bayan giyim üzere. Perakende satışlarımız var. Uğraşıyoruz, Allah'ın verdiği şükürler olsun yani. Valla şu anki durum şu an tam durma aşamasında işlerimiz. İnşallah şöyle bir haftadır bir kıpırdama var ama virüs %80 etkiledi bizi. Devletin vermiş olduğu yardımlarla, şeylerle ayakta duruyoruz yani çok şükür bugünümüze. Ama çok etkiledi koronavirüs. Bütün piyasayı etkiledi, bizi değil tabii.
Evet efendim, sünnet sezonundayız ve sünnetlik malzemeler satıyoruz. Vatandaşın ilgisi, talebi var mı?
Evet. 3 aydır bir tane satmış değiliz. Öyle söyleyeyim. Bir de çocuklar çıkamadığından dolayı, virüsten dolayı. Hem müşteriler gelmiyor hem düğünler daha erteleniyor. Ondan dolayı bayağı etkisi altındayız yani.
Geçen seneye oranlama olursak.
Geçen sene tabii geçen sene bu aylarda mesela müşterimizle birebir konuşma zamanımız olmazdı. Müşteriye yetişemezdik biz. Bu sene yani çoğu zaman siftahsız gidiyoruz.
Yani bunu da beğendim. Zaten ben beğendiklerim için isterdim.